Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şu anlıkta Brawl Stars'tayım. Ve arkadaşlardan beni Pro'ya ekledim. Birlikte oynayacağız şimdi. Arkadaşlar ama ilk önce kulüp kuracağım. Bugün kulüp kuracağım. Ve Ayşegül demiş ki abone, benim kanalıma abone olun diye bir açıklama bilirsin demiş. Ben de çok beğendim. O yüzden kulüp kuruyorum ben. Bu kuru, kulübün açıklaması göndereceğim. Allah davet gönder dedim yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi kulübümü kuracağım. Ee, kulübü heh, ayarlarında kanalıma abone olun diyeceğim. Kanalıma abone olun. Küfür yok. Yok. Dedik tamam arkadaşlar, geri gel. Çünkü değil, sadece davetle. Kaydet. Kaydettim. Lan merhaba demiş. Ben de merhaba diyeyim. Arkadaşlar bugün bu arada bir sürü görev var. Bugün görevlerden bayağısını yapmaya çalışacağız. Ve burada bir büyük kutumuz var savaştan. Gelmedi. Bir de şunu açalım. Geliyor, El Primo geldi arkadaşlar. El Primo'yu çıkardık. Ağır siklet. El Primo düşmanlarına bir dizi seriye yumruk atar. Süper saldırısı altında herkese hasar veren bir güreş şudur arkadaşlar. El Primo'yu açtık. Hazır diyor. Primo'yu seçtim. Ve ben bunu seçtim arkadaşlar. Arkadaşım şey olduğu için. Evet hadi. Tek hesaplaşma. Ya hayır. Bak atarım seni. Atarım seni. Hadi tamam peki ya. Ya da dur. Etkinliklere bak. Çok ücretsiz ne varmış bu arada? Şey var, on dört altın. Aldım. Ödül aldım mı? Hayır ya, hayır. <laughs> Arkadaşlar bu arada yükselteyim Nita. Barley'i de yükselttik. Evet, Primo'ya güç puanları. Cem. Hayır ya. Bak atarım seni. Atarım seni. Dur ben seni de yalvarayım. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Çıktı. Olsun arkadaşlar. <laughs> Maalesef oynayamadık çünkü oy istemedi. Olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde oynarız. İnşallah. <laughs> Bu arada biraz internet kasıyor mu? Yok tamam. El Primo ile ben iyi oynarım. Diğer hesabımda da var tabii ki de o. Herhalde yedi bin hesaplı da yedi bin kupalı hesapta herhalde El Primo yoktur yani.
Hayır. Poco, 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 Poco. Primo yapıştıra. Nerede bu? Gitti. Kaçtı bak. Evet arkadaşlar. O zaman Allah. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz sessiz oynarım. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Evet, on kupa kazandık ve iki rütbe yaptık. Güzel ve bir tane daha şey açıldı. Büyük kutu. Hadi gel, gelmedi. Evet, yükseltiyorum bu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam. Muz bir. Bakın gördüğünüz gibi El Primo'yu almıştık en son. Elmas kapmaca oynayan bir El Primo'yla. Arkadaşlar <clears throat> çok heyecanlı. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bu bitti. Yok, bu da bitti. Şunu da aldık. Evet. O can verdi bana. Hayır, öleceğim. Can basıyor Poco hep bana. Ulan yanlış. <laughs> Takım arkadaşıma vurmaya çalışıyorum. Hayır. Poco can bas. Can bas. Primo. Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Rosa gelme. Evet. Da biraz oyun kastı. Şu an full şeyiz. Çok saldırmıyor. Heh. Kod, kod sen çek. Oyun kasıyor. Ve kazandık. Arkadaşlar. Is here.
Evet, devam ediyoruz. Bu arkadaşlar burada yeni sezonumuz gelmişti. O bayağı karakterde görev var. Ah, şimdi biz yaparız. Şimdi El Primo oyunu oynayacağız. Ben bir de sa savaşma artıya geçiyorum. Burada videomuz ve bu arada sizin Brawl Stars hesabında nasıl <laughs> desem. Bu arada hangi oyunlar çekeyim onu söyleyeyim. Evet. Soracak bir şey kalmadı. Evet, bu arada ortadan şurada yükleri baba ben alayım. Şuradaki yükler. Ya gelme ya, bir git. Ve git ya, iki yükümü aldı. Ya böyle. Bu arada oyun kasabilir arkadaşlar. O yüzden bugün solacak video. Bak bak kaçıyor bir de. Şakal. İşte bu. Bunu da aldık. Ya kasma bir oyun ya. Gıcık. Hayır ulti. Evet, iki kişi aldım. Birinci olabilirsem çok iyi olacak. Gidiyorum bak. Ö, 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 ö. <laughs> Arkadaşlar. Woo. Evet. Woo. Bu arada bu arada en sevdiğiniz kar en sevdiğiniz karakter ne? Yorumları tekrardan yazın. Bu videoda yazın. Aha, Rosa. Rosa versus ben. Evet. Evet. on bir. Oo, on bir enerjim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Heh, internet kasmasın işte böyle. Böyle kas. Şöyle. Kadar. Hayır. Hemen öyle. Geliyor. Mu. Evet. Şimdi bitirdim. Da on dört kupa. Hop geldi. Hı. Haberlerde ne varmış? En büyük kapışma. Ha, bu değil. Videolar. Hmm, bunu bakalım. E-spora bakalım. E-sporlarda ne var? Yeni mücadeleler falan. Filan Inter Milan. Şimdi arkadaşlar bir de yani oynayalım.
Aa, Barley ile oynayalım. Barley seçelim arkadaşlar. Tabii ki de tek hesaplaşma. Ya çünkü arkadaşlar Barley tek hesaplaşma haritada oynayamaz. Ölür. Ekstra kupa kaybederiz. Kazanmayız, kaybederiz. <laughs> O yüzden bakalım, şurada bir kutu var. Hadi inşallah kimse almaz. Al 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 at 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 at. Ya gel. Heh. İşte bu. Bir tane de şunu at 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 at. Bak sana da attım bir tane çok. Bu kutu benim. Lütfen. Ya git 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 git. Öldüm. Harika. Ultini şöyle attı. Ha? Kaç kupa? <clears throat> dört yüz beş kupada. Yani burada beş yüzde Jessie'yi alacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi güç puanını neye vereceğim? Tabii ki de El Primo'ya vereceğim. Çünkü El Primo çok az. Tekrardan El Primo seçiyorum ve tek hesaplaşmaya gireceğim. Mağara arası. Hmm. Mağara arası iyi bir harita bence. El Primo ile oyna kasıyor. Herhalde El Primo çok büyük oynuyor. Ha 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 ha. Poco, Poco Stars, Montaj Stars, Poco Stars, Montaj Stars, Poco Stars, Poco Stars, Montaj Stars. Bakalım, dur bir dakika. İşte bu. İşte bu. Hayır. Çok fazla. Evet, bunu da aldık. yedi kişi var. Primo var bir tane. Ya. Şurada bekleyeceğiz. Hayır. Uzaymış. Gelme. Şöyle durayım da. Kaç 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 kaç. Evet Primo. Şimdi gel. Ya kaçma. Ya kaçma ya bir kere de. Bak bak bak. Şaka bak. Oo. İşte bu. Saldırma. Ya nasıl vuruyor? İşte bu.
Oo, işte bu, buldum. İşte bu. Beş canı kaldı. Al. Teknoloji sonunda. Tek ve beş rütbe oldu El Primo. Evet, güç puanını El Primo'ya vereceğim. Hep da yükseltebilirim. Şu an El Primo'muzu. Primo. Bu arada tekrardan arkadaş olabiliriz. Ve kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübü. Çok güzel. Kulübüm. Evet, bakalım başka ne yapalım arkadaşlar. <laughs> Bir şeyle dağıtalım ortalığı bir savaş topunda.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, bir gol geliyor mu? Geliyor bir tane. Gol ve gol. Direkt gol geldi arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Uf, hadi. Aldık biz. Gidiyoruz. Koş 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 koş. Hadi attı mı? Attı ve Google. Google böyle attı. <laughs> Çok iyi. Evet, buradan bir de hesaplaşma oynayalım. Ondan sonra bir de burada çift hesaplaşma oynayacağım. İki kişi oluyor orada da. Burada benim en sevdiğim oyun modu çift hesap, tek hesaplaşmadır. Ben tek hesaplaşmayı çok seviyorum. Yani çok güzel bir oyun modu. Ya git git git, anladın mı? Git. Sen bir oo işte tekledim. Senin güzellikleri. Hop, bir tane daha. Böyle ultili ultili. Uf. Çok fena ulti attım ha. Kediyle pusma challenge. Hayır. Hayır. Bak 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 bak. Hayır. Çakala bak. Şimdi ultiyle sen, ben senin işini bitireceğim. <laughs> Bak kaçıyor kaçıyor. Time for trouble. Hop, yemezler. Yemezler. Ultimi attım. Ya üf, tam ucunda.
Burada da tek çift hesaplaşmaya girelim. Ben Brawl Stars'ı çok seviyorum bu arada. Çok güzel bir oyun bence. Olmaz bu. Ya! Hmm. Devam. Devam ki pompa ki keki ultisini boşa attı. Ben de bazen öyle oluyor ama ya. El Primo kutu kasarken biz rahatsız etmek bence çok mantıklı. Bu adam. Baba. Oh. Oh. Tamam çok iyi. Saldır. Oh. Poco. Yoksa da Poco. Poco. Evet bir tane daha oldu. Bu arada ben tekrar hesabımı göstereceğim. Arkadaşlar bakın buradan hesaba geçeceğim. Kendi hesabıma giriş, giriş yapıyorum. Şu an. Bakın arkadaşlar hesabımı göstereyim. Hesabım tam olarak yedi bin beş yüz bir kupa. yirmi beş karakteri var. Sayayım: Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bull, Tick, sekiz bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Bill, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Edgar, Crow, Gale, Surge. Ve açılmamış daha yirmi beş savaşçı daha var. Onları da açacağım bu hesapta. Şimdi arkadaşlar Edgar'la bir kendi hesabımda maç atayım. Burada çok sevdim ben Edgar'ı. Ben iyi oynarım. Burada sayılırım. Sayılır. Yeni çıkmıştı. Daha dün çıkmıştı. Dün arkadaşlar iki karakter çıkarttım. Bir tane kromatik, bir tane de arkadaşlar Edgar'ı çıkarttım. Yani çok iyi bence. İki, de iki karakter. Belki. Yok ben orada yokum ki. <laughs> Şimdi hiç haberi olmazken bir tane Edgar alıp onu bitirmesin mi? İşini bitirsin. Hop. Hayır. Öleceğim. Hop.
Kaç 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 kaç. Lou'yu hiç sevmiyor. Lou keşke bende olsa Lou, çünkü donduruyor. Dondurma olduğu için. Oo! Dynamike'ın babasını yedim. Öldüm. Yalnız kurt. Yalnız bir. Ya bu nasıl bir şans ya. iki bin dokuz yüz doksan dokuzda kaldı. Neyse bir maç daha atalım. Evet girdik. Aa, Spike mı? Çok iyi. Bak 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 bak, çok tatlı. Gel bakalım. Saldırma. Yok artık. Öldüm. Nasıl acaba? Shelly ya. Shelly'yi hiç sevmiyorum. Ama bende var. <laughs> Prenses Shelly.
Back on the grind.
Evet gidiyoruz. De kutular alalım. Kutulara buradan Edgar hiçbir şey. O yüzden kutuları alıyorum. Topla topla. O kadar güveniyor ki Daniel. Kutu topladan ben oyunu bir tek hesaplaşmada birinci olalım diyor. Bir Edgar. Ha çakala bak. Ya hayır bu. Ya, bu ne ya? Başladı.
This is so lame.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.